Evet, cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. İki tane kuş bıraktık. Babayla bir tane cülüğümüzü bıraktık. Hava biraz bozuk ama yine de bir şöyle bir cülüğü biraz terbiye edelim. Yani uçtuğu kadar uçsun artık.
Film de izle dayı.
Beraber izleyelim arkadaşlar. Baba dediğim kuş güzel bir öğretmen. Yükseği var, parlağı var. İyi bir eğitmen yani. Kuşu saran bir kuş. Soldaki cülük, sağdaki baba. Cülüğümüz de zaten çok memnun kaldığım bir cülük. Bir aynalıyla sakar dişiden aldım. Gerçekten çok geçerli bir cülük. Yani seneye inşallah star bir kuş olacak. Yani benim gözümde öyle kardeşim. İnşallah seneye daha da güzel zevk verecek bize Allah'ın izniyle. Şimdi parlağı yapıyor. Hareket var. Batar var. Seneye inşallah daha da güzel olacak. Daha iyi postalarda uçacak. Üstüne de koyacak Allah'ın izniyle. Şimdi uçurabildiğimiz kadar böyle hava tatlı olduğu zaman uçuruyoruz. Bakın hava rüzgarlı. Ama kaldırdık yine. Öyle bir amlığını alak. Hem babanın bir amlığını alak. Sezona biraz daha hazır girer. Tüydeydi. Tüyden çıktı. Uçurmaya başladık tekrardan. Şimdi Allah'ını çekerek onu biraz daha gitsinler. Maço şöyle düştüğü zaman çek kardeşim ya.
Aynen abi.
Tatlı yerde bir çek. Rüzgar da var. Baba da tam ham biraz. Arkadaşlar güzel gitti kuşlar. Baba çok yüksek seven bir kuş. Yani kayıplara gidiyor ama ham kuş. Açıkçası atmadan çekelim yani. Şimdi atarsa bir tadını alamayız. Evet arkadaşlar, kaçtı kuşlar.